Bizim buradaki devlet olmamızdan kasıt Türkiye'den ayrılmak değildir. Sayın Başbakan'a sesleniyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyoruz. Biz Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı bir eylem, bir etkinlik yapmıyoruz. Biz diyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti'nin geleceği Kürtlerle işbirliğindedir. Türkiye Devleti'nin garantörü Kürdistan'dır. Kürdistan kurulduğu an, yani Irak'ta Kürdistan kurulduğu an hiç olmazsa burası bir güvenlik bölgesi olacak ve bunu Türk kardeşlerimiz bilsinler ki Kürdistan kurulduğu zaman hiçbir zararı Türklere olmayacak. Şimdi şu anda kamuoyuna sesleniyorum. Bunlar diyorlar ki Kürdistan devleti kurulduğu zaman efendim biz Türkleri öldürürler. Bilmem bize ne yaparlar? Yanlıştır. Millet yanlış bilgilendiriliyor. Yanlış yorumlar yapılıyor. Buna kesin kes inansınlar ki Kürdistan devleti Irak'ta kurulduğu an Türkiye devletine hiçbir zararı yok. Türkiye devleti ile Kürdistan devleti işbirliği halinde olduklarında inanıyoruz ki petrol bizde var, su kaynakları bizde, Orta Doğu'nun merkezi biziz ve o zaman belki biz Türklerle Kürtler Orta Doğu liderlerinden oynayabiliriz. İkinci bir şey, biz Kürdistan'ı parti ve gruplar komisyonu oluşturacağız. Yani bu hazırlık komitesi, Kürdistan bağımsızlığı için destek komitesi kuracağız. Bunun dışında akademisyenlerimiz, bilim adamlarımızla beraber, avukatlarımızla beraber ayrı bir komite oluşturacağız. Kadınlara yönelik bir komite oluşturacağız. Din alimleri, İslam din alimlerini çağıracağız. Kürdistan'daki İslam din alimlerini çağıracağız. Kürdistan hükümetine destek için. Bu referandum boyunca onlara destek için komite oluşturacağız. İnşallah Allah'ın izniyle Cuma günü Diyarbakır'da, Ahmet'te, Ulu Cami öğle namazı çıkışında biz bütün Kürdistanları, bağımsızlık yani olan bütün Kürtleri, Berzani seven bütün Kürtleri, demokrasiden yanayım diyen bütün Kürtleri, insanım diyen Kürtleri, Türkleri diyoruz ki gelin hep beraber bu davaya sahip çıkalım. Kürdistan'ın kuruluşu hiç kimse zarar olmayacağını garanti veriyoruz. Hiç kimse bu konuda milleti yanlış yöne yönlendirmesin. İnşallah Cuma günü Ulu Cami'ndeyiz. Teşekkürler diyoruz.